Bugün sizlerle kabak ve ayva ile hazırladığım tarifi paylaşacağım. Diyet yapanların bile sıkça yiyebileceği bir tarif oldu. Doyurucu, yapımı pratik ve çok da lezzetli. Kabak ve ayvayı soyarak tarifin yapımına başladım. Sıra geldi rendelemeye. Hem kabağı hem de ayvayı rendeleyeceğim ve çiğ haliyle tarif içerisine ekleyeceğim. Pişme gereği duyulmayan, hemen rendeleyip yapıp yiyebileceğiniz, hazırlarken de çok vaktinizi almayacak bir tarif. Kabağı, ayvayı rendeledim. Kabın içerisine aldım. Üzerine bir diş rendelenmiş sarımsak ekledim. Bir çay kaşığı tuz ilave ettim. Yaklaşık 5 yemek kaşığı ev yoğurdu. Ev yoğurdu, evde yapılan, evde mayalanan yoğurt. Normal dışarıdan alınan yoğurda göre biraz daha kıvamı yoğun olmayan, yumuşak kıvamlı bir yoğurt. Tarif hazır. Servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi gayet kolaylıkla yapılan, hemen acıktığınızda yapıp yiyebileceğiniz, malzemesi de az. Üzerine biraz doğranmış dereotu. Yoğurtlu tariflere sizler de bilirsiniz. Dereotu çok yakışır. Zeytinyağı gezdirdim ve afiyetle yedim. Bugün sizlerle hazırlamış olduğum bir lezzeti daha dilimin döndüğü kadar anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.